Muhteşem galibiyetin ardından yanımızda teknik direktörümüz Sayın Zafer Ulusal var. Hocam, oyuncularımızla görüştük. Hepsi çok mutluydu. Sizle de görüştüğümüzde hep şunu söylüyordunuz. Pas oyunu, goller ileride. Bugün sizin söylediğiniz her şeyi yaptığı takım sahada neler söylersiniz?
Evet, şimdi biliyorsun geçen hafta bir mağlup olduk. Üzücü bir mağlubiyetti bizim adımıza. Şimdi bunun yani mağlubiyetin arkasından bir acilen bir galibiyet gerekiyordu. Oyuncularımızla yaptığım bütün teknik taktik çalışmalarında zaten geldiğim günden beri de söylüyorum. Bizim oyunun ana faktörlerinden bir tanesi hem pas oyunu hem topa sahip olarak rakibe yani oynama alanı vermeden daha çabuk skora gitmekti oyunun alanımız. Bunu da başardığımızı zannediyorum bu maçta. İnşallah daha da iyi olacağız, daha da güçlü olacağız. Evet, taraftarımızla, şehrimizle beraber bütünleştiğimiz her maçta inşallah buradan galip geleceğiz. Güzel günler geliyor yakında inşallah yavaş yavaş ama ben inanıyorum bu takım, bu şehir bu sene bu hak ettiklerimizi inşallah yavaş yavaş alacaktır. Sonunda da güzel işleri yapacağız inşallah hep beraber.
Hocam siz hep söylüyordunuz da Mustafa döndüğünde bizim hücum gücümüz daha da artacak. Bunu Mustafa'ya da sordum. Mustafa öyle bir iddiasını ortaya koydu ki abi biz sezon sonunda tekrar görüşelim, 10 puan fark atacağız en az dedi. Mustafa döndü, hücum gücümüz de gerçekten arttı. Mustafa ile ilgili neler söyler?
Yani Mustafa gerçekten hem çok yetenekli hem de çok karakterli bir oyuncu. Ben tabii ki buraya gelirken ilk almak istediğim oyunculardan bir tanesi zaten Yalova'dan buraya getirdiğim en önemli oyunculardan bir tanesiydi. Bütün oyuncularım çok önemli, o da çok önemli. Bize çok katkı verecek, göreceğiz hep beraber. İnşallah daha güzel günler, daha güzel şeyler yaşayacağız hep beraber. Mustafa gerçekten bu ligin üzerinde bir oyuncu. İnşallah o da bize gereken katkı sunacaktır.
Teşekkür ediyorum hocam.
Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Emeğin.